Gelin size hızlıca yeni güncellemeyi anlatayım. Haritada 5 adet mod alanımız mevcut ve hepsinde de canlanma kartı bulunuyor. Oyunun en büyük güncellemesi olan Kadim Gözü almak için de haritada açılan portallara hızlıca giriş yapıyorsunuz ve diğer rakiplerden önce buraya gelerek en ortada bulunan Kadim Gözü açlayarak alıyorsunuz. Daha sonra haritada istediğiniz bir yeri işaretleyip oraya iniş sağlıyorsunuz. Şimdi de size Kadim Gözü'nün kendi özelliklerinden bahsedeyim. İlk olarak bariyerden başlayalım. Bariyer size bir koruma kalkanı sağlıyor arkadaşlar. Bu koruma kalkanının içindeyken dışarıdan hiçbir şekilde mermi yemiyorsunuz ve bu çok iyi bir şey. Bir diğer özelliği iyileşme arkadaşlar. Bu iyileşme size bir can çemberi sağlıyor. Diğer özelliğimiz de ışınlanma. Bu can çemberi içindeyken gördüğünüz gibi canımız ve enerjimiz fulleniyor. Işınlanmadan da seçtiğim iki tane alana beni hızlıca ışınlıyor. Kadim Göz'ün son özelliği ise düşmanların üzerine yollayabileceğimiz düşman çektir arkadaşlar. Böylelikle rakiplere hasar verebilirsiniz. Yeni kanatlar ile hızlı rush atıp rakiplerin üzerine iniş yapabilirsiniz. Bu inişlerle rakibiniz kör oluyor. Ama dikkat edin, benim gibi pusuya düşmeyin. Her şeyden bahsedip yeni takım arkadaşımızdan bahsetmezsek olmaz. Takım arkadaşınızı komutla size siperi yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde kollarını açıyor. Bir güzel özelliği de sizi sırtına taşıyabilmesi arkadaşlar. Cam basma gibi farklı özellikleri de mevcut. Oyuna girip denemeyi unutmayın.